Merhaba arkadaşlar, ben Barış Çatalak. Bugün sizlerle bir veri tabanı örneği yapacağız. Hemen başlayalım. Bu veri tabanı örneğini yapmamız için bir taslağa ihtiyacımız var. Bu taslağı ben Excel'de oluşturacağım. Excel'e girelim. Bir örnek olacak. O yüzden bir kategori ID'miz olsun. Bu kategori ID'nin pardon yani bir kategorimiz olması lazım. Bu kategorimiz kategori ID ile başlayacak. Kategori adı olacak. Kategori ID. Ve arkadaşlar burada en çok dikkat etmeniz gereken şey Türkçe karakterin kullanılmaması. Kategori adından başka ne olabilir? Kategori açıklaması olabilir. Kategorinin dışında arkadaşlar şunların renklerini yapalım. Kategorinin dışında ürünler başta olabilir. Ürünler. Türkçe karakter kullanmıyoruz. Ürün ID. Daha sonra kategori ID. Bunları ilişkilendireceğiz. Ürün ID, ürün tarihi olabilir. Daha farklı ne olabilir? Yeter bu kadar. Müşteriler olabilir arkadaşlar. Müşteriler başlığı. Evet. Bu da müşteri ID ile başlayacak. Baş harfleri büyük olmasın. Müşteri ID, ürün ID, ne olabilir? Müşteri adı, e-posta, müşterinin başka nesi olabilir arkadaşlar? Telefonu, nerede yaşadığı ya da bölgesi falan da diyebilirsiniz. Ya da ili. İli diyelim yeter. Arkadaşlar 3 tane başlık altında yapsak yeterli diye düşünüyorum. Şimdi bir de birinci anahtarları seçeceğiz ve bunların veri türlerini vereceğiz. Arkadaşlar bu kategori ID olması bunun bir artması gerektiğini gösteriyor. Yani siz kategori adına Arçelik girdiniz mesela ya da başka bir şey girdiniz. Arçelik ve Beko girdiğinizde burada 1, burada da 2 yazması gerekiyor. Burada Arçelik ve Beko olduğunda.
O yüzden bu otomatik sayı olacak. Otomatik sayı olacak. Burası ise arkadaşlar metin olacak. Burası da metin olacak. Çünkü buraya bir açıklama gireceksiniz. Ürün ID'de ise burada da aynı şekilde mesela ürün adına bir şey girdiğinizde, mesela telefon markasından Samsung gibi bir şey girdiğinizde burası 1, 2, 3 diye çoğalacak arkadaşlar. O yüzden burası otomatik sayı olacak. Kategori ID sayı olacak. Arkadaşlar neden sayı olacak? Çünkü mesela siz burada ürün adı şey giriyorsunuz. Kategorinizin hangisi olduğunu giriyorsunuz. Mesela burada siz kategorileri yazıyorsunuz. Burada 7. Kategorinizi seçmek istiyorsunuz. Buradaki kategori başlığı altındaki malzemeleri toplayacaksınız. Ama buraya otomatik sayı dersiniz. Buraya bir şey girdiğinizde burası 1 olur, 7 olmaz. Buraya 7, 7, 7 yazabilmek için sayı alması gerekiyor. Yani sizin girmeniz gerekiyor bunu. O yüzden burası sayı olacak arkadaşlar. Bu ürün adı metin olacak. Bir şey gireceksiniz çünkü. Ürün tarihi ise tarih ve saat olacak. Müşteriler kısmında ise arkadaşlar burada müşteri ID otomatik sayı olacak. Müşteri numarası çünkü otomatik artması gerekiyor. Ürün ID buradan ürünü seçebilmesi için sayı olacak. Buradan da müşteri adına metin diyeceğiz. E-posta metin, metin ve bu da arkadaşlar metin olacak. Çünkü buralara hep bir şeyler gireceğiz. Şimdi arkadaşlar buraya bunu döktüğümüze göre Access'e girip dökelim ama ondan önce birinci anahtarları seçelim. Birinci anahtarları da şöyle bir renk yapalım. Arkadaşlar burada kategori ID birinci anahtar olacak. Burada ürün ID birinci anahtar olacak. Burada ise müşteri ID birinci anahtar olacak. Çünkü bunların bire çok olarak birleşmesi gerekiyor. Yani bu kategori ID buradaki kategori ID ile bunun ürün ID'si de bunun ürün ID'si ile birleşecek. Yapalım arkadaşlar. Tablo diyelim. İlk başlığımızın adı neydi?
Görünüm diyelim. İlk önce ne gelmişti? Kategoriler gelmişti. Kategori yazıyoruz. Tamam diyoruz. Kategorimize ilk önce kategori ID gelecek. Otomatik sayı oluyor arkadaşlar. Kategori ID olacak. Kategori açıklaması olacak. Açıklaması. Türkçe karakter kullanmıyoruz arkadaşlar. Bu da kısa metin olacak. Yeni bir tablo oluşturalım. Tablo diyelim. Direkt görünümü açalım. Bu ürünler olacak. Buradan da ilk önce ne geliyormuş arkadaşlar? Ürün ID geliyor. Ürün ID, kategori ID. Kategori ID'miz ne olacak arkadaşlar? Sayı olacaktı. Hemen bakalım. Evet, sayı oluyor. Ürün ID ve ürün tarihi var şu an. Ürün ID ve ürün tarihi. Arkadaşlar ürün ID değil, ürün adı olacak. Buraya yanlış mı yazmışız? Yo, doğru yazmışız. Burası ürün adı olacak. Kısa metin. Ürün tarihi ise şurada tarih ve saat olması gerekiyor. Evet. Burası tarih ve saat olacak arkadaşlar. Yeni bir tablo oluşturalım. Bu tablomuzun adı da müşteriler olsun. Fazla tablo oluşturduk. Bu tablomuzun adı da müşteriler olsun. Müşteriler. Tamam diyoruz. Müşterilerimiz neyle başlıyor? Müşteri ID, ürün ID, müşteri ID, ürün ID, müşteri ID. Ama ondan önce arkadaşlar şu ürün ID'miz sayı oluyor. Müşteri adı geliyor. Posta geliyor. Telefon ve ili, yaşadığı il size kalmış. Evet arkadaşlar, şu anda oldu bu. Şimdi bunları tümünü kaydedelim şöyle. Evet, evet, evet dediğimizde tüm şu an kaydoldu. Veri tabanı araçlarına geliyoruz. İlişkilere geliyoruz. Burada üçünü de seçiyoruz arkadaşlar. Ekle diyoruz. Bunları ilişkilendirmemiz gerekiyor. Kategori ID'yi ama şimdi bunları bir sırayla dizmemiz gerekiyor. Burada nasıl dizmiştik? Kategori, ürünler, müşteriler. Buraya bakıyoruz. Kategori, ürünler, müşteriler dizdik. Kategori ID ile kategori ID ile bire çok ilişkisi var arkadaşlar. Oluştur diyoruz. Ürün ID'de ürün ID ile burada da bire çok. Oluştur diyoruz.
Şimdi bunu kaydediyoruz ve kapatıyoruz arkadaşlar. İlk tablomuz neydi? Kategoriydi. Kategori çift tıklayıp açıyoruz. Buradan mesela kategori adı olsun. Arçelik olsun. Gördüğünüz gibi kategori ID 1 geldi. Kategori açıklaması mesela buzdolabı olsun. Evet. Mesela yeni bir tane girelim. Beko olsun. Bu da ütü olsun mesela kategori adı. Mesela arkadaşlar şimdi buraya artıya tıkladığınızda burada ürün ID geliyor. Ne gelmesi gerekiyordu? Evet, ürünler gelmesi gerekiyordu. Şu an doğru gidiyor. Ürün adına ne olsun? Arçelik'ten buzdolabı demiştik. Ne olabilir? No Frost olabilir. Ürün tarihi şöyle bir şey olabilir. No Frost buzdolapları oluyor ya. <laughs> Başka ne olabilir? Ya da şuna şey diyebiliriz. Metal kaplamalı olanlar. Çünkü o zaman olmayacak. Arçelik'te bir sürü ürün var. Metal kaplamalı ne olsun? Burası buzdolabı olsun. Şuraya mesela ne yazalım arkadaşlar? Bir tane daha ekleyelim de ürün ID'nin artması için. Burası da çamaşır makinesi olsun. Arkadaşlar mesela buraya ürünlere bir şey eklemedik. Buraya mesela daha fazla şeyler eklemeyi düşünüyorsunuz. Buraya ne ekleyebilirsiniz? Ürün fiyatı ya da direkt fiyatı ekleyebilirsiniz. Bu da önemli yani bir işletme kurarken ya da işletmelerinizde fiyatı önemli. Burası para birimi olacak. Hemen Access'e girelim. Ürün müşterilerde bir değişiklik yapmıştık. Görünüm diyelim. Buraya yok, müşterilerde yapmamıştık biz değişiklik. Kapatalım. Ürünlere gelelim. Görünüm. Evet. Şuraya fiyatını ekleyelim. Şunu da kapatalım arkadaşlar. Bunları değiştirmek isterseniz arkadaşlar, mesela ben burada şu an bir değişiklik yapamam. Şurası kalsın da neyse. Girişe gelelim. Görünüm diyelim. Mesela ben buraya ne ekleyecektim? Fiyat ekleyecektim.
Fiyat. Şimdi ben buraya para birimi dedim. Bunu kaydettiğim zaman olacak. Evet. Kategoriye geldik arkadaşlar. Arçelik, buzdolabı, çamaşır makinesi. Buraya fiyat geldi. Yani bu ne kadar olsun? Biz buna para birimi demiştik. Ürünlerde. Kaydet. Evet arkadaşlar, geldi şu an. Bu eskisi olduğu için eskisini daha yeni geldi. Sonradan eklediğimiz için bunu. Şunu kapatalım. Kategorilerdeydik biz. Görünüm. Şimdi buna giriyoruz. Fiyat 50 lira. Gördüğünüz gibi. Mesela şuraya da bir tarih ekleyelim. Bu da 100 lira olsun. Evet arkadaşlar, buraya mesela buzdolabını açalım. Bunu açtığımızda bunu alacak kişi kim mesela? Barış olsun. E-postası Barış. Böyle bir e-postası olsun. Telefon ili mesela İstanbul diyelim arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi şu an yeni bir müşteri eklemek istediğinizde mesela kim olsun? Ahmet diye birini ekleyelim ve müşteri ID'niz yine artıyor. Devam edebiliyor. Evet arkadaşlar, basit bir veri tabanı oluşturduk. Bugünlük benden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler. Abone olmayı unutmayın.